Abi. Bak beni bırak. Bak beni bırak kanka, bota koşuyorum. Aha. Ruzbi'ye bak. Lan.
O ne?
Hop.
Aa!
Abicim denedim bırak. Şş, sen ne yapıyorsun lan birader?
Direkt geri vites.
Benim bottaki arkadaş. Bur buraları çözdüm ha. Buraları hızlı geçeceksin, hızlı. O kadar fazla klip çıkarsa yayından o kadar fazla geçecek.
Ya sen yemesene. Buradayız biz.
Tamam, yeminliyorum.
Dereye dereye da al dereden taşları al dereden.
E, ha, bu kadar bak. O çocuk öldü.
Öldü de kanka. Sanki ben de öldüm ha.
Yani sen enayisin çünkü. Kendini role falan kaptırdın.
Ben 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 orospu çocuğu muyum ya? Ben orospu çocuğuyum. Ya niye böyle oldu burası?
Kanka kendini
Nasıl dojladım ama kapıyı? Ha ne oldu lan kapı?
Lan caz yapma.
Ha al amına. Ananı sikim. Ananı sikim. Ha beleşkil. <laughs>
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Oyunun müziği var ya, dur açacağım. Aha bak bu çok iyiydi işte ha.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ananı sikeyim, gitme lan.
bırakırım.
Kaçtı kanka bu arada. Dur bakayım.
Sıçra atarım Sıçra atarım.
L C S dışına geliyor şeyi şundan. L C S şundan. Deminden şimdiye geldim. Geldi. L C S şundan geldi. Ananı. <laughs>
Sokayım.